<laughs> Çok iyiydi ya. Bugün benim farmım sensin kardeşim. Minyon değil, sensin. Selamlar arkadaşlar. Birlikte Syndra aldım abi. Syndra şu anda S tier mid, yani en iyi mid lane şampiyon olarak gözüküyor abi. Syndra'ya şöyle bir ilk vuruşunu denedim. Bu böyle videolarda genelde böyle deneme yanılmalı videolar çekme silsilesi yapıyorum. İş yarar diye düşünüyorum. Sizin içinde de karşımızda Annie var abi. Ben armor mu girmişim ya? Armor girmişim. Tek atabiliriz ama sıkıntı yok, hallederiz. Ne oluyor orada? Geldim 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 geldim. Hemen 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 hemen. AD carry kim? Tristana. Geldim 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 geldim. Geldim. Geldim geldim. Onun flash'ını aldım. Okey, olmasa bu olur. Okey, güzel. Tertemiz. İyi başladık abi. Direkt first blood. 436 gold, tertemiz. İyi abi, Kayn. At smite'ı kanka, boş ver. At smite'ı geç. Tamam. Syndra niye ister arkadaşlar biliyor musunuz? Lane push çok güçlü. Bir de assassinate özelliği var, yani tek atabiliyor. Anlık bir anda herkes burst ya da ulti E atıp herkes stunlayabiliyorsunuz. Bayağı efektif şampiyon. Bakalım, 8 gold almışız oyun başı. QE deneyeceğim abi sürekli. QE. QE, QE, QE. Güzel. Trymare'de bu aralar meta oldu ya. Çok güçlü abi. Adam öldü. Adamı parçaladım. Bu ne oğlum? 30 gold aldım. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Çok yüksek goldlar bunlar ya şeye göre. Oyun başına göre bence. Ama ne? <laughs> Çok iyiydi ya. Merhaba kardeş. Selamünaleyküm. Ne oldu kankam? Korumaya mı geldin? Al. Heh. Aguş. Heh. Uçarsın belki. Çok iyi ya. Bir şey değil mi? Çok iyiydi. Çok iyi denk getirdik. İyi oldu bence. Bir piyon şu arkaya atalım. Uzaktan vuracak ya. Lane push'lu kalsın. Base atacağım çünkü. Güzel. Hemen alt base atmam lazım. Aldım. Okey, ben gidiyorum abi. Dakika 3. 1500 gold'umuz var. 3 kill aldık. Tertemiz başladık oyuna. Gank ölmeyiz inşallah sürekli ya. Bot sonradan gelecek bize. Abi Luden alabiliyorsunuz. Parçalamış kraliçenin tacı alabiliyorsunuz. Yani burada şöyle şeyler mevcut. Şimdi mesela karşıda Annie var, tamam mı? Parçalamış kraliçenin tacı alsam adam hiçbir şey yapamaz abi. Sıfır demiş atar bana. Ama hasarım çok düşer. Word olur mu sizce? Yani bir tık olabilir. Yani Annie'nin bütün burst'ünü emeceğim. Kafam rahat olur. Annie de aynı şekilde aynı eşya çıkarsa ama ben uzaktan dürtüp kırabiliyorum bunu. Annie bunu kıramıyor hiçbir şekilde. Yani Annie ulti de atsa, flash de atsa, osursa da o itemi kıramayacak. O yüzden bu itemi almak çok iyi olur benim için. Hasar bir tık kıracak ama. Yani üzer beni, üzer hasar kırılması ama elinde vuramaması bence beni mutlu eder. Gel oğlum buraya.
Öldüm değil mi lan? Çok abarttık. Belliydi ya. Çok abarttık abi. Çok gereksizdi. Zaten Red Buff'ı ölüyormuş. Okey, sıkıntı yok. Ne alalım abi? Karamür alalım. Biraz tekleyelim. En iyi verdiğimiz 600 gold en iyi yarayacak mı? Aynen, bir item alacak büyük ihtimalle. Bir şeyler alabilir. Güzel para geliyor bu arada. 62 gold almışız abi. Yıldırım oynasak daha fazla vuracak. Bunu Yıldırım versiyonu ben çektim ya YouTube'a. Ya da Karasat bir şeysini. Bakmak lazım. Ama şu wave'i hemen stunlıyorum. Gelmesin buraya. Hemen hemen. Hiç. Tuttum wave tut. Güzel. Tutamadık. Abi o bir piyon kaçacak. Çok kötü oldu. Belli bir can yüzdesindeyken alamıyorsunuz. Yani tam ayarlamak gerekiyordu. Ayarlayamadık. Bir ihtimal ben atamadım az önce. Baba dur ya. Bir ward atalım şuradan. Oğlum şu ward'ı atsana şuraya. Çok uzağa atıyorum diye atmıyor değil mi? İlla şöyle durup atmam gerekiyor. Okey güzel, bunu aldık. Bunu da aldık. Okey. Eni ne yaptı şimdi? Eni görelim mi? Eni nerede abi? Eni küstü gelmiyor mu? Eni kule altı bekliyor. Bir defter mana almış. Niye? Ha, 4 farm var. Farm yaklaşan bir çocuk. Güzel. Kaç para aldık abi? 80 gold. Bayağı iyi. Çok güzel para çekiyoruz arkadaşlar. Kaymak ya. Vallahi kaymak. Ben bunu seviyorum da bunun yenisi gelecek arkadaşlar. Ölmeyecek değil mi lan? Ha öldü. <laughs> Çok güzel öldü hem de. Güzel. Adama dive atıyorum ya. Çok rahat oynuyorum. Çok fed olduğum için kullanıyorum bunu. Bu durumlarda abi adamı ezin. Paramparça edin. Kullanın yani. Dağıttık milyonları, kötü oldu. Bunu en son yapmam lazım bu hareketi ama sıkıntı yok. Lane'ı itip plate almaya çalışıyoruz burada fark ettiyseniz. Hemen abi hızlıca tık vurdum abi. Plate'imi alıp gittim. O plate'i alacağım zaten. Base'e basıyorum şimdi. Okey. Botum olsa iyiydi ya. Bot dakika kaçta geliyor? 7.30'da. Çok hızlı gelecek bot bu arada. Buradan almayalım bence. Ya buradan alalım ya. Baba alacağım ya. Vallahi şeytan dürttü. Tek atmak istiyorum. Luden çok fazla avantaj sağlıyor. Koşma, burst, her şeyde avantaj sağlıyor. Luden'i çok seviyorum bu şampiyonda. Yani siz isterseniz bunu alın. Ben biraz ekstrem koşulları seviyorum. <laughs> Mejai'yi de alacağım maç. Ay iyi vurdu var ama olmadı. Kaçacak Tristan'a. Aa, izin hizaya kaçıyor. Oraya gelemem. Mid içeceğim. En iyi ben yine farmlıyorum abi. Eni'den 81 gol çekmişsin şu anda. Okey. Eni nerede? Ne oldu orada? Zinza burada bir yerde mi? Öldüm mü ben şu an? Ha, ne diyorsunuz? Öldük mü lan? Ne oluyor oğlum burada? Kaçıyor gibi yaptım. Ejderha vursun onları diye. Tamam, biri gitti abi.
Son sanki bir tilt olmuş gibi lan bana. Çok mu tilt oldun oğlum sen? <laughs> Hareketlere bak. Gıcık olmuş bana. Sen bir tilt olmuş gibisin ya ruhlu. Vayne gelse flash'e atardım. Vayne gelmek için zorlamayacağım. Çünkü hasar yetmez Vayne haricinde. Güzel. Paramız kaç oldu? 120. Çok fena para geliyor bu arada arkadaşlar. Çok güzel para geliyor. Kaymak kaymak. Sevdim ben bu işi. Lan. Tamam aldım. Okey güzel. Buradan plate almak istiyorum. Vardım attım buraya. Tık 1, tık 2, 3, 4. Aynen bitti ama. Kaç gold gelecek? 126 oldu. Biraz da para çekseydik iyi diye. Az da para niye var? Çok az ver parayı burada niye? Güzel. Ignite'im geliyor. Bir daha kesebilirim çocuğu. Şu an benim Mejai yüklerim en iyi arkadaş. En iyi Mejai niyetine farmlıyorum. İnsan ne yapıyor orada? Manam gelse keseceğim seni İnsan, haberin olsun. Dedim keseceğim demiştim kanka. Red buff aldık ama lane'i çekme manam yok benim. Benim base atmam lazım. Farm up base atacağım arkadaşlar. Güzel, güzel oynuyoruz ya bence maç. Aktık aktık. Şu early game'deki kill'ler bizi şey yaptı. Adamlar invade'e gelip şu invade'e geliyorlar ya ölüyorlar. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar ya. Vallahi aşırı zevk alıyorum. Baba düşünsene invade'e gidiyorsun böyle. Rakipteki midden 3 kill almış oyun başı. 2 kill hatta. Sonra mid de kesti tabi. 170 gold 8 dakika çok iyi ya. Luden bot. Luden'le beraber de bayağı para alacağız galiba bakalım. Para artışı şu yeni ürün nasıl olacak acaba? 50 gold 150 gold bir şeyler yazıyordu abi. Yani bakmıştım ama onun videosunu çekeriz. Ona da bakayım. Bu arada canlı yayınlar arkadaşlar. Bunu biraz video ortasında söyledim ama bir dahaki videolarda da söylerim. Ara vereceğim canlı yayınlara. Çünkü LoL'ü sürekli oynamak beni çok yoruyor <laughs> mental olarak. Çünkü sezon 2'den beri oynuyorum. Artık bıktırdı beni yani. Hani günde böyle 1-2 maç 3-5 maç sıkılmıyorum da 5-6 maçtan sonrası mentali patlatıyor. O yüzden öyle bir tık böyle hani canlı yayınlarda ara vereceğim. Yani canlı yayın yapmayacağım diyeyim ben size. Ama ve lakin YouTube'lara devam. Yani YouTube'da iki kanala devam ki yani anladınız mı? Hiç kaçış yok yani. Hem Ertuğrul Safa hem de Apophis'e devam ki abi. Çakacağız. Çekecek demiştim. 7 evet. De parayı çalıştıramadık. Rune açık değildi. Okey sıkıntı yok. Easy easy. Buradan bir plate daha alacağım. Biz akıyoruz ya. Biz fediz kardeşim. Maç easy peasy. Ya Syndra'nın olayı arkadaşlar lane'i hızlı pushlaması ya. Tamam mid lane'de çok önemli. Mesela Yasuo mid'de niye güçlü? Lane'i hızlı pushladığı için güçlü. Hızlı pushluyor abi. Hızlı push almak demek ne demek abi? Ejder'e gidersin, Baron'a gidersin, her yere gidersin yani. Herald'a gidersin. Ne oldu Jinza? Ne oldu Çinçao kardeş gel. Gel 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 gel. Çinçao benim gel. Ne yapıyorsun? Aha! Çinçao adamsın Blue Allah.
Bir dakika şunu alayım bari blue buff'ımı. Morde hiç yakışıyor mu kanka sana toptan bir de gelmişsin? Ulan oğlum adam toptan bir de gelmiş ya. Okey. Rabadon alacağım. Direkt Rabadon alacağım. Şimdi ben Mordekaiser'ın bir top lane'de 25 kere ölmesine vesile olmak istiyorum. Çünkü toptan bir de gelen Roamer top lane'leri sevmiyorum kardeşim. Morde kankam ben seni 28 kere keseyim. Aynen sen devam et. Sen kule falan vur kankam. Devam et sen. Keyfine bak ya moruk. Oo, babacım keyfine bak ya. Top senin ya. Aynen. Aynen kankam keyfine bak ya. Bak kankam keyfine bak. Nasıl güzel mi top lane? Eğlenceli mi? Ha, zevk alıyor musun keke? Ha, aldın mı? Ha, zevk aferin. Güzel. Bir daha gel, bir daha keseceğim seni. Seni bugün farmlıyorum orada. Bugün benim farmım sensin kardeşim. Minyon değil sensin. Bugün seni farmlıyorum Mordecim. Eğer bana flash ulti atmazsa hiç şans yok. Hiçbir şey olmaz. Güzel. Şimdi buradan da plate alacağım. Buradan da güzel kalacağız kuleyi. Base atmıyoruz abi. Mordekaiser'a tık tık sürekli dürtüyoruz abi. Ölçtü alıyor diyor. O Ram'ın cezasını çekeceksin kardeş. Bizim ulti yok. Adam ultisi olabilir. Hiç zorlamayacağım. Hiç dibine girmeyeceğim. Uzaktan bir vur çık yapacağım. Gıcık edeceğim adamı. Ulti atarsa bizi kesebilir. Farm alırken köyümüzü harcamayacağız. Bak nasıl gülüyor. Oğlum sen var ya ben seni daha çok güldüreceğim bekle. Senin yüzün çok gülecek maç mı orada. Bize bizi kesiyormuş ulti atıp. Ulti atarsa kesme ihtimali var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ne oldu ya? Bir bayıldın gibi sanki kankam be. Bayıldın gibi sanki ha Mordecim. Ama böyle olmaz ki. Minyonlar nerede? Minyonlar yokmuş. Lan oğlum Morde. Minyon yokmuş burada. Ben diyorum ne oluyor? Minyonlar nerede? Minyonlar gitmiş. Neredesin bebeğim? Base attın mı? Ha? Base atmış galiba. Okey gitmiş. Sıkıntı yok. Kaçsın. Geldi ileri gitti zaten. Ultim de geliyor. Canım da olacak Red Buff'tan diyeceğim. Red Buff bitiyor. Kule alır mı ya büyük ihtimalle geldiği zaman? Bir şey diyeyim mi? Teklerim ha bu candayken. Net teklerim. Gelmiyorum buraya. Okey 11'de olduk. Ben Rabadon'u bitirdim neredeyse. Dakika 12. Rabadon bitiyor. Oha. 307 gold almışım arkadaşlar. Dakika 12 çok iyi. Mükemmel. Buraya da aldım. Ay 600 gold doğru. Rabadon da bitti. Morde ne oldu ya? Mide mi gittin kanka sen? Şu farm itip biz de gidelim arkadaşlar mide. Bu maç o Morde'nin arkadaşlar kıçına yapışıyoruz. İntikam alıyoruz. Sürekli ama non stop. Okey. Geçiyorum mide. Morde yapacağım şimdi. İsmi Eni ne yapmış? 2-8 güzel. Bizim Rabadon bitti. Kaç AP olacak? Dakika 13'te. 4 371 çok iyi ya. Çok iyi çok iyi. Şimdi şunu alacağız abi. Aslında şunu mu alsam? Bu getireni alsam, stunlasam, ulti bıraksam. Hı, ne diyorsunuz? %10.
%10 için worth mi ya? 85 AP, 150 can, 100 AP bence yok ya o. Onu almam. More nerede? More bebeğim neredesin? Trini mağara ne yapıyorsun kanka? Trini mağara. Ha? Kuleyi alamadım mı hala kankacığım? Hemen alalım kuleyi. Ayıpsın. Adam öldü. Ama mitikam aldım kankam. Bak hayırlısı. Hayırlısı böyle oluyor kardeş. Dikkat et. Öyle tekleriz adamı. Hop plate'i de aldık tertemiz. Ya damage'a bakar mısınız abi? Şu damage'a bakar mısınız? Her şeye tek atıyorum. More'yi de alsan attı hesabı yok. Bir dakika aşağı yerdir kanka. Flash atmayacağım abi. Sen benden kaçamazsın. Ben şunu vurdum mu şöyle kafana bayılırsın direkt. Güzel. Blue buff'ını da alacağım. İyi, double buff'lı geziyoruz. Syndra çok bozuk ya. Lead aldım mı? Ped oldum mu abi? Bitiyor oyun direkt ya. Hiçbir şey tutamıyorlar sizi. Ped olmanız lazım sadece. Şampiyonu böyle mainlerseniz veya çok iyi oynarsanız akar abi. Harbi diyorum akar. Şimdi Mejai'yi alacağım bu farm itip. Ne oldu? Ne oldu ya? Ne kafası ne oluyor? Adam itemle tek yedi ha bu arada. Kafalar dikkat. Oğlum orada. <laughs> Çok iyiydi ya. Bak işte tilt oldu, anladınız mı? Bu işte abi tilt etme şey mekaniği. Tilt mi oldun sen? Tilt mi oldun sen? Geliyorum. Lan Mejai dök ya abi. Oy fena bizim çocuk. Nerede Cinca? Nerede Cinca? Cinca gel oğlum buraya. Cinca gel, Cinca gel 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 gel. Uzun görüşürüz kankam. Tek base attım bak. Bir de 1000 vurmuşsun diyor. Dur dur, item alacağım. İtem alacağım. Bekle bekle dur. Dur oğlum dur bekle. Mecaim nerede Mecaim? Abi şampiyon acayip bir şey ya. Vallahi çok değişik bir şey bu şampiyon. Tamam. Ne oldu? 500 AP yaptık arkadaşlar 15 dakikada. Ründen de 404 gold almışız. Şimdi Ründen bayağı para alacağım. Geliyorum Mordecim. Morde ben sana full ulti atacağım kanka maç. Abi Vayne ölecek. Bak 11 kill'le Vayne'i ulti attım orada. Kesebilir mi lan? Bence kesemez ya. Vayne vur duvara keser. İmkansız böyle bir şey. Baksana kesemez. İmkanı yok. Bir de benim Morde build'ini yapsaymış iş yaparmış. Bak bu Morde build'i bence bilmiyorum çok pahalı ve ölüyorsunuz yani. Hayır. Like yakalayamadım çocuğu. Flash atsam mıydım ya? Şu an Mejai kasacağım için şeyim. Çinçao kankam orman gidiyorsun galiba. Gördüm seni. Arkandayım. Çinçao kankam buradayım. Geldim Çinçao kankam. Kaçma oğlum. Geldim. Çinçao nereye gidiyorsun?
Adam kurtardık mı? Yok, adam öldü. <gasps> Oo kardeşim 200 IQ. 500 IQ gameplay. Ha, kaçtı mı? Ya kaçmaz. Aha kaçıyor. Baba adam Faker'ın yeğeni lan. Adam oynuyor abi. Bizi nasıl bekliyor ama saklıyor skill'i falan. Morde nerede? Neredesin Murdeciğim? Gel Murde. Bence çok sorgulama kanka, öl. Çok sorgulama, öl kankam. 620 gold. Çok güzel. 200 gold aldık neredeyse buradan. Geldim geldim geldim. Lux'a geldim. Yürü oğlum, kapat onu. Kapat oğlum onu. Ne yapıyorsun lan? Adam şimdiden şimdiye geldi. <laughs> Şu uzak dur lan, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok Tristan. Skillim yok, kaç. Hiç gerek yok abi. Mecamiz var. Gitmesin mecamiz. İtem alacağım. Şimdi kaç oldu mecamiz? 20. 570 AP. Şu item daha da artacak. Bir de bir nüfusu lazım. 620 diyor. Şu biraz da arttıracağım parayı. Yaptık abi. Alacak bir şey yok. Bir dakika var. Borca girebiliyorum. Pot aldım. Okey. Çok iyi. Çok iyi. Bu potun bize avantajı çok fazla olacak arkadaşlar. Şu an buna bastık mı? 680. Neredeyse 700 AP var 17 dakikada. Muazzam bir şey ya. Daha baron yok orada da benim 687 AP'm var. Yani ulti atmama gerek yok. QE atsam ölüyorlar. Şu üründen alacağım para çok önemli acaba. Kaç gold alacağız? Keşke o üründen alınan gold'u böyle süresi var ya. Mesela ilk 3 saniyede hani etki diyor %10 ya. İlk vuruşu sayıyor 3 saniyedeki işte. Keşke onu saymasa. Ultideki bütün hasarı saysa. Direkt bir item alırım biliyor musun sen ultiden sonra? Mordecim, Mordecim. 60 gold mu aldın oradan? Lux'cım. Aa olmadı. Bok gibi oynadım. İşte çok kötü attım. Gel gel onu yavaşlat lan. Onu yavaşlatsana. Vurayım bir tane. Oğlum bu Zinza var ya, seviyor bayağı harbi diyorum. Aha ölmedi lan. Ama adam kaçtı gidiyor ya, böyle bir şey var mı ya? Ejder'e vursam. Kaçtı. Bak Zinza çok değişik oynuyor. İyi kaçıyor çocuk. Hakim kaçma işlerine. Peki Tristana'ya sadece ulti atsam ölür mü? Geliyor mu oğlum Tristana? Oğlum dakika 18 maç bitirdik lan. Bu itemlere bak, bu ne? Çok güçlü ya. 1K vurmuşuz ama şey gelmemiş para. Hii, Morde ulti bastı. Öldü. Benim ulti değdi mi acaba Morde'ye? Lux geliyorum, kaç. <laughs> Ohohoho, hasara bak. GGVP. Adamlar FF verdi abi. Çok ağır ezdim. Çok ağır tokatlanze yaptık. Tokatlanze. Baba burun iş yapıyor mu Syndra'da? Bir şey değil mi? Bak burun olayı asasinlerden alınması bence. Böyle anlık yüksek hasar çıkartıyorsanız çok güzel besliyor sizi ya. Bu 600-700 goldlar falan çok iyi para arkadaşlar. Ya borca giriyorsunuz. Yani hızlı item çık. Mesela Rabadon'un çok hızlı çıktığınız zaman bir anda böyle çok büyük güç patlaması yaşadım fark ettiyse. Saymer'e verdim. Koçum ben. Mide geçirdim geçti. Söz dinle adamsın. Yani çok böyle hızlı power spike yaşattırdı bize. Bunlar önemli arkadaşlar. Bu ince detayları anladın mı? Hani unutmayın abi. İnce detayları unutmayın. Şimdi bakalım kaç vurmuşuz hasardan. 19-2 oynamışız. Bakın abi 29K vurmuşum. 18 19 dakikada 29K. Hasar da çok iyi. Rüne bakalım.
1100 700 çok güzel. 730 gold böyle şeyden borçtan da 240 gold görüyorsunuz. 1000 gold. Mesela Rabadon alacaksınız. 300 gold, 500 gold eksi 1000 gold yani. Çok hızlı Rabadon çıkabiliyoruz. Bunun avantajı ne oluyor? Daha fazla fet, daha fazla gold. Bir için teşekkür ediyorum. Unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.